Gözümde doldu yaşına, mendil attım taşına da, gözümde doldu yaşına. Ela gözlü kıymatım da kaçtı kızıl başına. Ela gözlü kıymatım da kaçtı kızıl başına. Başına şinanay şinanay lay da, şina şinanay şinanay lay. O başına şinanay şinanay lay da, hop şina şinanay şinanay lay.
Yasemin, biraz da burada spor yap Yasemin. Bak canlı yayındayım ben içeride. Hadi anne. Biraz erken ya da yemeğini yiyince sen bilirsin ama.
Çağrı'da kampanya Perşembeden Pazara. Çağrı Market mağazaları ve çağrı.com'da çekirdeksiz üzüm 59.99, mürdüm erik 79.99, 40 ağaç kavun 14.99. Çağrı Market, sınırsız müşteri mutluluğu.
Neredesiniz arkadaşlar? Böyle kıpkırmızı sizinle su böreği paylaşacağız. Laz böreğinin şerbetini yapıyoruz. Nerede yapıyorsun peki? Bir bardak yarımı. Şimdi şerbetini bir bardak su.
Oynayan yarim, sallanıyor da sallanıyor. O kiraz dudakları da, o kiraz dudakları öptükçe ballanıyor da, öptükçe ballanıyor.
Limon kullanayım buna.
Yarim o yana bak bu yana.
Limon tuzu kullanmayayım. Bir bardak koydum.
Olmuş da öpeyim doya doya.
Evet, iki bardak da şeker. Şu anda canlı yayına kimse katılmadı. Yağımızı ısıtalım. Su böreğine maydanoz ve soğan ekleyelim. Hepsini birden anlatıyorum şimdi arkadaşlar. Laz böreğinin
Bağdan açmış gülleri de, bağdan açmış gülleri.
Hoş geldiniz.
Ötüşür bülbülleri de, ötüşür bülbülleri. Kınalı şeker gibi de, kınalı şeker gibi. Yarın tatlı dilleri de, yarın tatlı dilleri. Salın yarim o yana ne olur bak bu yana.
Şerbet soğusun. Çok az da limon koyalım.
Olmuş da öpeyim doya doya. Salın yarim o yana da
Hoş geldiniz. Laz böreği yapıyoruz. Hoş geldiniz. Abla çok iyisin böyle. Teşekkürler. Çocuklar, bugün kalbe hep dokunalım. Bir de sizin konuşmalarınızı kodlayacağım. Bir de kavga etmeyin, değil mi? Yani kayıt edeceğim. Rusya'dan inceleniyor ya arkadaşlar, ondan. Sabit böyle. Mesajı sabitleyeceğiz, mesajları. Teşekkür ederim. Bir şey olmaz. Mesajlarınızı sabitleyeceğiz, okey? Abla bir şey soracağım. Baldıracıkla oluyor. Baldıracık mı? Ne? Hoş geldiniz. Çocuklar, bir an dedim ki bugün kimse girmeyecek. Size Laz böreği yapıyorum ya. Tarifi. Şeyini canlı yayında TikTok'ta paylaştım. Muhallebisini yaptık. Şimdi şerbetini yapsın. İstersen şerbetini çok az koyuyorsunuz. Ben hep limon tuzu kullanırım şerbete. Limon, taze limon kullanıyorum. Ama fazla böyle ekşi olmayacak Laz böreğine. Yani her şeyin dozunu kaçırmadan ayarladım. 1,5 bardak şeker, 2 bardak da su. Sesimi alıyorsunuz değil mi çocuklar? Hoş geldiniz. Selam. Daha. Şimdi sabitleyeceğim arkadaşlar. Tazelendi. Geçen sabitlemedim, çok yoğundum. Ay. Arkadaşlar ne oldu? Hı. Can tazeli, hoş geldiniz. Yani bugün küçük tartışma olmasın. Şimdi WhatsApp'tan arkadaş olanlar da oluyor. Burada arkadaş oluyor. Özel hayatları olsunlar. Ama ablanızın şeyine devam edin katılmaya. Şu kadar limon suyu koyuyoruz. Bu kadar yeterli. Şöyle şerbetimizi yapıyoruz. Bunu kaynatacağız. Orada kalmayın diye. Muhallebimi yaptım. Biraz fazla oldu. Böyle akışkan bir muhallebi. Arkadaşlar buna isterseniz şöyle bir şey oluyor. Hiç yağ koymuyorsunuz. Biraz şey koyuyorsunuz. Yapanlar var mı bilmiyorum. Şeker koyuluyor. Yani bir şeyden, bir bardaktan fazla şeker koyuluyor. Oranına göre şeker koyuluyor. Artık Biraz süt, su koyuyorsun, çırpıyorsun ocakta. Sonra 1,5 bardak, 2 bardak, 2 bardak nişasta unu.